Şimdiki soru kalıbımızda kare değil de dikdörtgenlerden bahsediyor bize. Diyor ki yandaki şekil 1x1'lik küçük karelerden elde edilmiş 6 santim eninde ve 9 santim boyunda bir dikdörtgendir diyor. Şekilde kenar uzunlukları 6 santime 7 santim olan kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi bir defa 6 santimi sadece şuradan elde edebilirim değil mi? 7 santimde şuradan bakın şuraya gelene kadar tamamı 9 olduğuna göre 7 santimde şurası olacak. Yani 6'ya 7'lik ilk dikdörtgenimiz şu çizdiğim, siyahla çizdiğim kısım olur. Bunu bir kaydırırsak ikinci dikdörtgenimi, bir daha kaydırırsam üçüncü dikdörtgenimi elde ediyorum. Yani eğer sınırlı bir durumsa oluşacak durum kaydırarak bulabilirsiniz. 1, 2, 3 tane 6 santime 7 santimlik bir dikdörtgenimiz vardır. Şu dikdörtgen içerisinde dersiniz. Şimdi eğer bize derse ki şekilde kenar uzunlukları 3 santime 6 santim olan kaç tane dikdörtgen vardır derse o zaman işler değişiyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorsunuz. 3 santime 6 santim diyor değil mi? 3 santim şuradan bir seçersiniz öncelikle. 6 santim de bu taraftan seçerseniz şöyle. Altta hiç boşta kare yok ama yanda kareler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var değil mi yanda? 6'ya 1 eklersek 7 tane. Yani yöntem şuymuş arkadaşlar. Çizilebilecek olan dörtgende bir daha çizeyim ben isterseniz. Şu şekilde çizdiğimizde bize derse ki 3 çarpı 6'lık yani 3'e 6 olan kaç dikdörtgen vardır derse ilk önce şuradan 1, 3 birim seçiyorum. Diğer taraftan da 6 birim seçiyorum ve boşta kalan altta ve üstte karelere bakıyorum. Şimdi yanda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var. Buna 1 ekliyoruz. Aşağıda hiç boşta kare yok ama buna 1 ekliyoruz. Bunların arkadaşlar çarpımı bize kaç tane 3 çarpı 6'lık dikdörtgen olduğunu söyleyecek. 6 1 daha 7, burası 1. 7 çarpı 1'den 7 tane bu şekilde var. Ama 3'e 6'yı sadece böyle çizmek zorunda değiliz. Şöyle de çizebilirdik.
3 birim yandan alırdık. 6 birim de şu şekilde alırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bu da 3'e 6'lık bir dikdörtgen oldu değil mi? Dolayısıyla burada da yine boşta kalan kareleri sayacağız. 1, 2, 3 tane kare var. Ona 1 ekliyorum. Altta da 1, 2, 3 tane kare var. Ona 1 ekliyorum ve bunları çarpıyorum. 4 çarpı 4'ten 16 tane de bu şekilde yandan çizilmiş 3 çarpı 6'lık dikdörtgen elde edilir. Toplayacak olursak 16, 7 daha 23 tane 3 çarpı 6'lık dikdörtgen çizebileceğimizi buluyoruz. Şimdi bu soruyu biraz daha geliştirelim bakalım. Bize şöyle soruyor 24'te. Şekilde kenar uzunlukları tam sayı olup alanı 18 birim kare olan kaç tane dikdörtgen vardır diye soruyor bize. Şimdi 18 yapacak çarpımları düşünmemiz gerekecek o zaman. 2 çarpı 9 18 yapar. Başka 3 çarpı 6 18 yapar. 18 çarpı 1'i yazamam çünkü burada 18 birimlik uzunluğum yok. O yüzden yazamıyorum. Başka da yok zaten. Şimdi 2 çarpı 9'u kaç tane dikdörtgen var onu bulmak istiyorum değil mi? 9 santim zaten sadece şurada var. Dolayısıyla mecburen 2 santim buradan seçeceğim. 9 santim de şu şekilde seçeceğim. Yan tarafta boşta kare yok. Dolayısıyla 0 artı 1. Alt tarafta ama boşta kareler var. 1, 2, 3, 4. Ona 1 ekliyoruz. Böylelikle 1A çarpı 5'ten 5 tane 2 çarpı 9'luk elimizde dikdörtgen var diyoruz. Şimdi 2 birim buradan aldığım zaman 9 birim bu taraftan alamayacağım için başka bir durum düşünmüyorum. Şimdi geldik 3 çarpı 6'la. Zaten 3 çarpı 6 için biraz önceki soruda uygulama yaptık. Bir kere daha göstereyim hem oturmuş olsun. Şimdi 3 birim buradan seçiyorum. 6 birim bu taraftan seçiyorum önce. Dolayısıyla altta boş yok. Dolayısıyla 0 artı 1. Yan tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 artı 1. Yani 7 çarpı 1'den 7 tane. Bu taraftan şimdi 3 seçelim. 3. Buradan da 6 seçersek o zaman da yanda 1, 2, 3 boşluk, 3 boş kare var. 1 eklersek 4. Burada da 3 boş kare var. 1 eklersek 4. 4 kere 4 16 oldu. O halde alanı 18 birim kare olan bunların toplamı kadar dikdörtgen vardır. 7, 6, 13, 5 daha 18, 28. Toplam 28 adet dikdörtgen olduğunu buluruz.
Aynı şekilde 25. soruda şöyleymiş. 6 çarpı 8'lik böyle bir ızgaramız var. Her küçük karenin bir kenarı 1 santimmiş. Bu ızgarada diyor 3 çarpı 4 santimlik kaç dikdörtgen vardır diye soruyor. Hemen başlıyoruz. Şuradan bir 3 çizelim. Bu taraftan da 4 çizelim. Şöyle. Boşta kalan kare sayısına bakalım. Yan tarafta 1, 2, 3, 4 tane kare var. Bir fazlası 5. Aşağıda 1, 2, 3 tane kare var. Bir fazlası 4. 4 kere 5, 20 tane bu şekilde 3 çarpı 4'lük bir dikdörtgenimiz var. Bir de diğer, yani yukarıdan 3 birim, aşağıdan 4 birim seçersek, onu da şöyle kalınca tarayayım. Bu durumda boşta kalan kareleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, bir fazlası 6. Aşağıda 2 tane var, bir fazlası 3. 3 kere 6, 18 tane de bu şekilde yine 3 çarpı 4'lük dikdörtgenimiz var. Toplarsak 38 tane toplam 3 çarpı 4'lük dikdörtgen olduğunu bulmuş oluyoruz.